Merhaba, sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. Bugün bahsedeceğim konu meditasyon ve reenkarnasyon. Ne oluyor? Disiplinli bir meditasyon uygularsanız hayatınızda ne oluyor? Meditasyon sayesinde bireyler dünyasal arzulardan ve karmanın etkilerinden sistematik bir biçimde kurtulabileceğini ve sonunda kendi gerçek spiritüel doğasının fark ederek, yani kendi spiritüel doğanı fark ederek reenkarnasyon döngüsünden özgürleşebileceğini savunuyor olduğumuz bir video içeriği olacak bu. Şimdi biraz onunla ilgili detaylara gireceğiz. Ama sonucu tekrar vereyim şimdi size. Eğer ilginizi çekiyorsa izlemeye devam edersiniz. İlginizi çekmiyorsa izlemeyin. İzleme. İzleme, git başka şeyle uğraş aşkım. Disiplinli meditasyon yaptığında dünyasal arzulardan yavaş yavaş sıyrılmaya başlarsın. Bir önceki videolarda bununla ilgili bir şeylerden bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Demiştim yani hani e, ileri seviyedeki olan kişiler, meditasyonla ileri seviyelere ulaşmış insanlar dünya ile bir tık bağı kopmuş gibi olur. Yani ilgisini kaybeder. Neden? Abi adam meditasyonda zirvelere çıkmış, yani şeye çıkmış, Everest'e çıkmış. Buradaki şey ne ilgisini çekecek ki? Everest'e kaç kişi çıkıyor Allah aşkına? Zirve derken ondan bahsediyorum. Kendisiyle alakalı adam Everest'e çıkmış yani. Meditasyonla başarmış bunu. O yüzden bağı bir tık gevşemeye başlıyor e, arzularıyla alakalı. Bu dünyadaki diğer bizim e, insan deneyimi içerisinde keyif aldığımız işte hobidir, zattır, züttiri e, şeylerdir falan. Bunlar gevşemeye başlıyor zamanla. Arzular gevşiyor. Karmanın etkilerinden de sistematik olarak kurtulabiliyor diye bir şeyimiz var. Neden? Neden böyle diyorum? Çünkü meditasyon sizi spiritüel olarak gerçekliğe daha çok yaklaş, yaklaştıracağı için ve bilinç genişlemesine uğrayacağınız için bilinçte kalmaya başladıktan sonra uyanık modda hayatınıza devam edersiniz. Uyuyor olmak demek zihnin içerisinden hayatı gözlemlemek ve hayatı öyle deneyimlemek. İnsan deneyim, deneyimiyle çok daha bütün olduğunuz, daha doğrusu arada bir boşluğun olmadığı bir süreçtir o. Ama Bu, bu ne demek oluyor? Uyanık olarak devam ettiğinizde o kadar uyanıksındır ki, o kadar hareketlerinin, davranışlarının, tepkisellikten o kadar uzaklaşmışsındır ki artık karmalar bir noktada karmanın da farkındasındır. Yani sö- söylediğin, hareketlerin vesaire falan. Yani neyin etkili, neyin etkisiz olabileceği ayrımının artık üstündesindir. Dualitenin bir tık daha üstünde yaşadığın için karmalarla alakalı da ee, belki biraz daha böyle bu, burada şey gibi düşünebiliriz işte. Yeni karmanı etkileyecek yeni bir şeyleri yapmazsın. Yani o kadar uyanıksındır ki karmana bir şeyleri eklemezsin. Belki çıkartma yoluna gidersin. Belki de nötrde kalabilirsin gibi bir şey, bilmiyorum yani. Hani bu çok kişisel bir şey. Oraya gitmeyeceğim ama disiplinli bir şekilde meditasyon yaptığınızda olacak en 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 gerçek olan şey senin bir spiritüel, benim bir spiritüel doğam var ve ona daha çok yaklaşmak, ona daha çok bütünleşmek. Şimdi döngüyü bozan, yani bu reenkarnasyon döngüsünü bozan unsur olarak meditasyonu biraz açacağız. Meditasyon arzuların ve karmanın köklerini hitap ederek bu döngüyü kırmanın anahtarı olarak sunulur bize. Etkilerde neyden gelir? Dört ana başlığa ayıracağız şimdi. Disiplin ve kalıpları kırma gibi bir başlığımız var. Günlük sadece beş on dakika düzenli meditasyon bile hayat boyu edinilmiş, yapıştığın o kalıplara seni biraz o, o noktada ayrıştırmaya başlayacak. Kalıplarını bozmaya başlayacak. Bu bilinçli bir deneyim olarak gerçekleşecek bu arada. Kişinin içsel etkilerini yönetme becerisini geliştiriyor çünkü. Gündelik olarak beş on dakika meditasyon sonucunda kişinin içsel etkilerini yönetme, arzusuna, hobisine, sürekli böyle alışkanlık edindiği huylarına, zatları zutları şeylerinin becerisini geliştirecek. Bunları yönetebilme yetisine sahip olacaksın düzenli bir şekilde yaptığında. Diğer şey ne peki? Diğer başlığımız zihinsel ustalık ve konsantrasyon.
Sürekli pratikle aslında biz ne yapıyoruz? Nefeste kalıyoruz, bedende kalıyoruz, tek bir objeye odaklanıyoruz ya da dikkati düşünceye çekiyoruz, sese çekiyoruz, bedensel hislerden nazikçe uzaklaştırmak için konsantrasyonu güçlendiriyoruz. Konsantrasyonu güçlendiriyoruz sürekli. Bu süreçte bize <laughs> en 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 sevdiğim şey bırakmayı öğretir. Bırakmayı öğreten bir süreç bu. Zihinsel gürültü ve dışsal etkiler zayıflar, zamanla zayıflar. Gücünü kaybeder yani kısacası. Zayıflar dediğim artık senin üzerinde olan o gücü zayıflamaya başlar. Zamanla olur bunlar bu arada. Eskisi gibi baskın olmaz bazı şeyler. Zihinsel ustalıkta gelişmeye başlarsın. Zihinsel ustalıkta gelişmenin en en güzel tarafı konsantrasyonla seni, e, aslında sen konsantrasyonu yapıyor olmazsın. Senin olduğun evre, seviyeler meditasyonla seni farklı bir noktaya sokuyor oluyor. Yani sen onların kilidini açmış oluyorsun zamanla. Arzular ve bağlılıkları azaltma diğer konumuz. Meditasyonda ne yapıyoruz? Dikkati yönlendiriyoruz ya. Bırakma becerisi günlük hayata da taşıyor tabii ki de böylelikle. Yani e, dikkati yönlendiriyorsun sen. Dikkati sürekli yönlendirdiğini düşün. Her gün pratik ediyorsun ve dikkati yönlendiriyorsun bir şeye ve buna e, konsant konsantrasyon da gelişiyor. O, ona sadık kalıyorsun falan filan. Bun, bununla derinleşebiliyorsun. Sonra insan arzularını ve alışılmış düşünce biçimlerini çok daha kolay bırakabiliyor. Bırakma gücünü geliştiriyor çünkü. Gücünü sahip olduğunun bilincine varmaya başlıyor. Şimdi kendine dair o bilinç arttıkça zamanla bütün bu arzular, bağlılıklar azalmaya başlıyor.
Bu da dünyaya olan bağlılıklarını azaltıyor kısacası. Çok daha az arzu, çok daha az ilgi buna sebebiyet veriyor işte. Katman katman soyuluyor kişi. Özüne dönüyor. Soğan örneği en sevdiğim. Soğanın özü en ortasında soğancı o şey, onu ne yaparsın? Soğanı olduğu gibi koyarsın toprağa, o özünden tekrar büyümeye başlar falan filan. <clears throat> Bu noktada da arzular, inançlar, kalıplar, bağlılıklar böyle kat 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 olduğunu düşün. Onlar gevşiyor, gevşiyor, açılıyor, parçalanıyor, yok olmaya başlıyor, başlıyor, başlıyor. Sen özünle bütünleşmiş oluyorsun iyice artık. Yani arzu azalıyor meditasyonla. Dünyaya dair herhangi bir şeylerde daha az ilgiyle artık devam ediyor. Eğer böyle bir şey yaşıyorsanız bilin ki bu bunun getirdiği bir sonuç gibi bir şey. Bu yüzden öyle oluyor. Şimdi benim ilgim iyice azaldı mesela. Bunun anksiyetesini yaşıyordum ara sıra. Diyordum ki işte ya hani acaba bir sorun gibi bir şey mi yani hani ee, çünkü normalim benim bu olmadığı için, normalim de eskiden dünyaya bir bağlı bir durumda yaşadığım için bunun ufak ufak anksiyetesini yaşıyordum. Yani düşüncelerin arasındaki boşluğun açılmasında bile ben e, düşüncesiz <laughs> hani olduğumda bile anksiyete yaşıyordum. Anksiyete yaşatıyordu bana zihin. Neden yaşatıyordu? Çünkü önceki kalıp kalıptan çıkıyorum. Aslında beni tutan, o bana yaşatan şey eski kalıp, eski versiyon bana bunu yaşatmaya çalışıyor. Ama ben ona tutunursam o anksiyeteyi yaşamaya aslında devam ederim. Onu sürdürür bana. Ama ben ona tutunmazsam, okey ya bir dakika, ben yeni versiyondayım artık şu an. Bir birey olarak, bir bütün olarak insan deneyiminin farklı bir versiyonundayım şu an. Buna tutunmama gerek yok. Bu eski kalıplarımdı benim vesaire falan. Bunu gevşetirsem daha rahat hissediyorum kendimi. Öbür türlü direnç gösteriyorum. Direnç gösterdikçe büyüyor mevzu. Bir diğer konuya gelecek olursak bitiyor şimdi. Spiritüel kimliği fark etme.
Meditasyonla birlikte bağlar ve illüzyonlar çözülür. Ve kişi belki de düşündüğüm kadar insan değilim dedirten deneyimler yaşamaya başlar. Görülen bazı işte e, görüler olabilir. Derin huzur olur, sevgi olur, sevgi gitgide büyür. Bedenden kopma hissi gibi deneyimler gerçekleşebilir. Kişi der ki artık sen bir spiritüel bir varlıksın. Bunun farkındalığına daha çok yaklaşmaya başlar, bu farkındalığa. Ve bu dönüşümle de arzular bırakılır. Fiziksel alemle bağların artık yavaş yavaş kesilmesine yol açar. En sevdiğim şey gerçekten bu oldu yani. Spiritüel kimliği fark etme. Hepimiz spiritüel varlıklarız. Ama soğanın en dışındaysak, öyle bir e, hayat algımız varsa, e, demek ki özden o kadar kopuk ve şey durumdayız gibi. İnsan deneyimini ne kadar gevşetebilirse o noktada aslında o kimliği o kadar yaşa, yaşayabiliyor durumuna yaklaşmış oluyorsun. Kendini o, o, o noktalarda buluyorsun. Umarım hoşunuza gider. Sizi seviyorum. Bye.